Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün My Name Is serisinin Renekton bölümündeyiz. Renekton'la beraber oynuyoruz. Üst koridorda oynayacağız. Karşımızda Kayle var. Kayle'ye karşı oynayacağız. Şöyle lane'imize doğru yürüyelim yavaş yavaş.
Sihirdar Vadisi'ne hoş geldin.
Şöyle bir bakalım. Blue'dan başlamayacak galiba, değil mi? Red'den başlayacak. Tamam, okey, olur. Olur abim, olur. Ee, Renekton pasifi altında bir tane bar var.
Minyonların harekete geçmesine otuz saniye.
Barınız dolduğunda öfkeniz oluyor. Öfkenizle beraber daha büyük, daha e, yetenekleriniz daha fazla hasar vurabiliyorsunuz. Q'nuzla beraber dönerekten bir tane saldırı yapıyorsunuz. Saldırı yaptıktan sonra bu size can olarak geri dönüyor. Bir miktar can olarak geri dönüyor.
Kesme tahtasını fırlatma sırası
E, W'nuzla beraber karşıdaki adamı sersemletebiliyorsunuz vuruşunuzla. E'nizle beraber karşıya doğru hafif bir gidebiliyorsunuz. Eğer karşıdaki kişiye çarparsanız bir daha kullanabiliyorsunuz.
Minyonlar harekete geçti.
Yani iki sefer kullanabiliyorsunuz. Ben bir atayım da ben de bir kurtulsun, bir çıksın.
Hoş geldin kardeşim.
Kayle galiba lane'e gelmemiş. Gelseydi bu yerde saklanıyor olurdu. Yum mu gözüktü lan? Gördü la beni. Tüh, Allah size. Orada gördüğüne göre ben şurada saklanayım. E, ultimizle beraber ise kendimiz büyüme kazanıyoruz. Kendimiz büyüme kazanıyoruz. E, etrafımızdaki alan vurmaya başlıyor. Bakalım o oraya vuracak galiba. Bak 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 bak. Bak. Tipe bak tipe. Tipe bak bak. Ne güzel vuruyor lan. Görüyor mu ki acaba beni? Görmüyordur ki.
Onları paramparça edeceğim.
<laughs> iki milyon da kaçırdı bu. Pislik yapacağız ayağını. Neyse, sakin sakin davranak. Uzak vurabiliyor, ben vuramıyorum. Onun için biraz sıkıntıdayız.
Hepsini geber.
Bana uyar baba. Gel. Bana uyar babacım, gel. Gel. Tamam gel. Tamam gel. Gel abi gel.
Kırmızı et, beyaz et seçmem. Hepsini
Gel la gel. Gel bana uyar gel. İkinci em geldiğinde bir daha gideceğim. Üstüne girip çıkacağım. Şunu ben bir alayım diyecektim, kaçırdım. Kim biriktiriyorum? Temiz biriktirelim.
işlerine atın.
Ben daha vurabilseydim iyiydi. Tamam. <clears throat> Trade'im iyi. Şuraya bir yardım isteyelim. Lee Sin var ormanda olduğu için tek Lee Sin, bak burada free kill var.
Hiçbir şey beni durdur.
Allah seni Lee Sin gibi. Yani sıçrayla gitsem, Q atsam W yok, yetiştiremeden mefta ol.
Şurada dönüş yapıyormuş gibi yapalım. O dört seviye olacak. Dur bakayım. Bakayım, dur dur dur. Tamam, sıçrasını aldık. Güzel. Güzel güzel güzel. Benim işime gelir.
Kanlarında yüz.
Kayle seninle bir işim yok kardeşim de. İlginç. Adam da benimle gelir diye düşündüm ama sonra gelmeyeceğini <laughs> gördüm. <laughs> Ee, biraz bal mı oldu?
Son kez görsem.
Tamam şöyle. Orada beklersen keserim kardeş seni. Ben niye şey yapayım ki? Bir de bir de ormancısını çağırmış. Artist kılıklı seni. Ormancıya demiş ki gel kardeşim gel. Gel burada demiş kill var. E'm yok, onun için sıkıntıdayım. Ben bir plant alıp kaçacağım. Ey, tamam tamam abi tamam. Tamam abi. Kızma abi. Bekleriz. Sinsi sinsi. Şuraya totem atmak istiyorum ama totem atarsam burada olduğum belli olur. Kesin. Lan oğlum bura totemliymiş lan.
Kırmızı et, beyaz et seçmem. Hepsini yerim.
Alarsan bacım. De kasılıyoruz biliyor musun?
Ölüm dişlerine
Master burada değildir inşallah ya.
Bir tane daha vurayım, bir tane daha vurayım lütfen ya.
Paramparça edeceğim.
<laughs> Evet, bir tane daha vuraydım iyiydi ama. Kule altı girebilirim ama girmeye gerek yok diye düşünüyorum. Dur la ben sıçrayla alırım la. Aa, altı oldu. Artık alamayız.
Kan.
Tamam, olur. Niye ultisini atmadı? Ben ona şaşırdım. Acaba ultiyi başka zamana mı saklarım diye düşündü.
Katliam devam etsin.
Yoksa bana mı öyle geldi? Başka zamana saklarım diye düşündü galiba. Allah büyüyü de kaçırdım.
Kan revan.
Tabii plant de alayım. Fazla zorlamadan gideceğim. Tamam. Tamam abim tamam. Tamam çiçeğim tamam. Totemimizi koyalım da. Ben şuraya bir tane şey alacağım ya kesinlikle. Büyük büyük totemden alacağım yüzde yüz. Bir itemlarımızı alalım, bir de ayakkabımızı alalım, yetişelim her yere. Ee, şimdi şöyle koşalım.
Çekilmek yok.
Ne yapsak ne yapsak. E gelse geri dönerim de E'm çok geç dönüyor.
Ölümün dişlerine atıl.
E bu kadar geç dönmese <clears throat> daha hızlı şeyler yapabilirim. Aatrox yapabilirim.
Yakın yakında.
Alamet mi alacaksın sen?
Sıra
Ha, gitmiş adam. Neyse sıkıntı yok. Ben de diyordum ağlıyorum orada. <laughs> Gelir mi acaba yanıma diyor. Neyse. İşte bununla uğraşıyoruz anasını satayım.
Bununla uğraşıyoruz.
Kendini aştı.
Kendisini havalandırdı o ama. Dur bakalım. Ultiyle multiyle gireceğim direkt. Tamam. Güzel.
Ölümün düşlerine atıl.
Her yer mi totemli be kardeşler?
Kule barikatları düştü düşecek.
Her yerimi totemledin la. Ben sana burayı açtırır mıyım la o alameti?
Bir rakip katledildi.
Kesme tahtasına yatma sırası kimde?
Bir rakibi katlettin.
<laughs>
Yıkım yakında.
Pardon.
Takımından biri katledildi.
O neymiş la?
Takımın bir kuleyi yerle
Hadi gel. Direkt. Gel gel gel. Gel gel. Gel la gel. La gel. Ben gelecek şuraya gel. Tut tut. Ha bekle.
Kulen yerle bir oldu.
Ay,
Bir rakibi katlettin.
Anladım abi. Ha yok, burada adam varmış la.
Paramparça edeceğim.
Dur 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 dur. Tamam iyi. Şunu tutun, şunu tutun. Tut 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 tut. Tutun abi tutun. Girersen girelim. Bak, giremiyorlar. O zaman ne yapalım?
Çıkaracağım.
Ejder de yok. Ne iş yapacağız la biz? Dur geliyorum abi, geliyorum.
Üstünden katledildi. Seriye bağladı.
Ne sıkıntı yok gibi.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Hiçbir şey beni durduramaz.
Şurada dönüşümüzü tamamlayalım. Tamam, o da olur. En fazla K ile gelir. Gittim, o neymiş la öyle.
Sınırsız vahşet.
Bekleyin, bekle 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 bekle. La bekle la bekle. Diren yok ki. Yok kardeş, gelen giden yok.
Benden sonsuza dek kaçamaz.
Bunlar nerede lan? Aa, aa, tık tık tak tak tak.
Lezzet seçme. Hepsini yerim.
Gel. Gel kardeş bey gel.
Takımından biri katledildi.
La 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 la. Saçma var orada.
Rakip katledildi.
Oğlum o seni keser lan. Seni yer, o seni yer.
Katliam devam etsin.
Dur ben döneyim de ışınlanla geri dönüş yapayım. Bu şekilde olmaz. Canım. Allah razı olsun kardeşim. O neydi la?
Takımından biri katledildi.
Ananı avradını, o neymiş öyle?
Geri çekil.
Niye bana herkes dalmaya çalışıyor? Ayıptır. Günahtır abi. Ben ne yaptım size lan? Ben ultiyle girersem hmm, güzel bir şeyler çıkartabilirim diyecektim de. Oğlum adam kalmadı da. Piyasada adam eksikti zaten.
Yakın.
Tamam neyse şu benim de şu. Tamam la tamam la kızma la kızma kızma. Gidiyorum la gidiyorum. Eee, ananı avradını. O neymiş?
Hoş geldin karınca.
Orada birisi olabilir ama. Burada burada. Burada burada. Dur. Bekliyorum dur. O neymiş ya la? La şunu yakalayın lan. Yakala ya. O hayırdır oğlum. Sen hayırdır la. Dur la sen hayırdır. Hangisine hayırdır diyeceğimi şaşırdım. Neredeler ki oğlum, ben göremiyorum bir türlü. <clears throat> Şu mid kulesini bir alabilir miyiz ya? Allah için. Daha mid kulesini hiç alamamışız. Totem alayım dedim. Onu da aldırtmıyorlar kardeş. Bu neymiş? Ve oyunumuz bitmiştir. İzlediğiniz için teşekkürler. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hepinize bay bay.
It's all about humanity. About humanity.